iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yıllarında meydana gelen depremlerden etkilenen Sivrice'de yıkılan binaların ardından kalan moloz yığınları belediye ekipleri tarafından temizlendi. Öte yandan Belediye Başkanı Ebubekir Irmak oluşturdukları yeni parsel alanlarıyla Sivrice'nin mezarlık sorununu çözdüklerini söyledi.
Sivrice ilçesi yirmi dört Ocak iki bin yirmi ve altı Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde meydana gelen depremlerde ağır şekilde etkilenmiş, ağır hasar alan birçok bina ekipler tarafından yıkılmıştı. Depremlerin ardından ortaya çıkan moloz yığınları belediye ekiplerinin yoğun çalışmalarıyla tamamen temizlendi. Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak, molozlardan arındırılan Gölbaşı Mahallesi'nde yeni projeler planladıklarını açıkladı. Başkan Irmak, bu alanı hem vatandaşların sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak bir park hem de ilçeye ekonomik katkı sağlayacak bir şişeleme fabrikası kazandırmayı hedeflediklerini belirtti.
yirmi Ocak depreminden sonra devletimizden Allah razı olsun hemen acilen yeni konutların yapılmasında, ağır hasar olan binaların çökertilmesinde büyük emeklere katkılar olmuştu. Tabii biz göreve geldiğimizde buradaki hanelerin tamamı çökertilmişti, kalmıştı ve çok kötü bir görünümdü. Hem göl kenarında olması turizm bölgesinde. Gelir gelmez ilk işimiz buradaki o çökertilen binaların postalarını, molozlarını temizleyip ilçe dışında onları, buraların temizliğini yaptık. Yine aynı şekilde içme suyunda ve kanalizasyonda sıkıntıları vardı. Onların e, tamiratlarını, tadilatlarını yapmış olduk. Güzel de bir alan oldu. İşte burayı da inşallah nasip olursa yine bakanlıklardan görüşüyoruz, siyasilerimizden, devlet büyüklerimizden. Hem buraya güzel bir park hem de e, buraya için e, ilçemize söz vermiş olduğumuz bir şişeleme fabrikası vardı. Allah nasip ederse onu da eğer e, yer olarak uygun görürlerse bu alanda hem e, park olarak hem de e, işletme olarak düşünüyoruz. Tabii ilçemizde birkaç yer noktada yine böyle postalar, molozlar vardı. Bu sadece büyük olan yerdi. Kültürde, Hazar'da, Gölbaşı Mahallesi'nde, şu an Gölbaşı Mahallesi'ndeyiz. Bunların genel bir temizliğini yapmış olduk. E, valimizden güzel destekler almış olduk. Çünkü e, dozerlerden e, iş makineleri eksiğimiz vardı. El birliğinden güzel de bir alan oluşmuş oldu.
Öte yandan Başkan Irmak, ilçenin uzun yıllardır çözüm bekleyen mezarlık sorununu da yeni parsel alanları oluşturarak çözüme kavuşturduklarını söyledi. Belediye Başkanı Ebubekir Irmak, Sivrice'nin yüzyıllık mezarlık sorununu çözdük. Yeni oluşturduğumuz parsellerle bu alandaki ihtiyacı uzun vadeli olarak karşıladık dedi.
Göreve geldiğimiz e, gün itibariyle mezarlık alanlarında ciddi anlamda sıkıntılar vardı ki ailem de bunlardan birini yaşadı. Bir kısmı işte hazine aitti, bir kısmı e, şahsa aitti. Alanımız yoktu ve ekiplerimizle birlikte bu alanı değerlendirdik. Zaten mezarlığın uzantısıydı ve e, ilçeye yüz yıllık yetecek bir mezarlık alanını açmış olduk. Bunlar da parsel parsel isteyen vatandaşlarımıza devirlerini yapıyoruz. Rabbim Kendilerine sağlığı, sıhhat, huzur, huzur versin. Yani buraya en son olacak yer ama e, dedik ki hayatın gerçekleri bunlar. Bunlar da elzemdir. Belediyeciliğin de çalışmasında olması gereken altyapı nasıl çok önemliyse mezarlıklar çok çok önemlidir. Yani partilerle birlikte nasip olursa yılın sonuna doğru burayı sulandırmış olacağız. Suya da kavuşturmuş olacağız. Yine kendi dönemimizde yapmış olduğumuz bir yüz tonluk su deposu vardı. Şimdi onun sondaj çalışmasıyla e, alanların boruların döşenmesiyle birlikte her parselin başında suların olacağı, yeşilliğin olacağı, e, vatandaşlarımıza bunları bu şekilde teslim edeceğiz.